Selamünaleyküm. Sana ne dedim o gün geleceğim dedik. Bugün Allah razı olsun. Annem ve kardeşimin zekatlarını dağıtıyoruz. Söz verdiğim gibi oh geldiler.
Allah işinizi rast gelsin.
Amin teyzeciğim.
Allah.
İnşallah şimdi getirdik. Gel yavrum. Kurban olsun annen gel.
Allah sizin de işinizi rast gelsin yavrum.
Gel. Bak aa, bak bugün gülüyor. O gün çok suratı nasıl. Bak bugün size neler getirdi. Bir açar mısınız Nihat Beyciğim?
Allah seni. Tamam ben. Ben hemen ya.
İnşallah gıda aldım. O da eşiniz mi?
Evet, benim eşim.
Ha gel abi. İnşallah bunlar senin. Bak Allah gönderdi bunları size.
Evet.
Allah'ım doya doya bir güzel
Dur teyze.
Evet.
oruç tutuyor muyuz? Yok. Sen tutuyor musun?
Çalışıyorlar yavrum ya.
He, ama olsun yani.
Tutmuyor, çalışıyorlar.
E, çalışsın.
Diğeri ön koltukta paketin günlerini. O
Ha bu
Çalışıyoruz yavrum.
değil.
annemin ha özür. E canım bizim ta Keçiören'den bazlama
Çalışıyoruz yavrum.
Tamam.
getirdi. Buyurun afiyetle yiyin. Daha ne verelim? Yumurta vereceğim. Teyzeciğim size de vereyim. İnşallah. Şu çocuğu çek bak ayağını göster bak ayağını. Ramazan yanına yaklaştı.
Bak,
Sana iki tane yetmez. Canım bir tane daha vereyim. Çocuklara gofret vereyim yavruma.
Çocuklar arka tarafta oynuyor. Alın bakalım.
Heh, İnşallah.
Yok yarar.
Teyzeciğim sana da bir koli yumurta vereyim. Heh. Tamam buradan verecek. Abi bir koli de bir tane daha vardı değil mi? Bir de bunu veriyoruz. İnşallah iyi günlerde.
Allah hayrını kabul etsin. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sizin rahatsızlığınız neydi abi?
Benim e, rahatsızlığım var. Bende astım var.
Astım.
Evet, benim kalp sağ tarafımda.
Aa.
Ayağımda varis var, böbreğimde taş var.
Abo ne yok abi <laughs> ne yok yani
Ya.
Bunların hepsi var.
rahatsızlık. İnşallah. Ay.
Yürüyemiyorum. Ha, Biraz üzerinde şey oldu mu da hayır olamıyorum.
Nasıl var? Ameliyat olmadı. Oo damarlar çıkmış
Ya.
Korkudan olamıyorum.
olduğu gibi.
Çalışamıyor.
Abi nasıl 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 yemek yetiştiriyor, nasıl çamaşırlar. Bir de abi ben sizi çok takdir ediyorum. Şimdi oturayım şuraya dizi vardı için.
Allah razı olsun.
Yani yedi çocuk var bir de iki çocuğu sahiplenmişsin. Bu çok müthiş bir şey ya. Yani inşallah çocuk.
Ve Allahu Teala oradan onu çıkarıyor.
Bak ben nerede bak millet sabahtan akşama beni arıyor ben açmıyorum telefonları. Beni bulamaz kimse. Yani Allahu Teala getirdi beni buraya size
Evet.
Ya Allahu Teala gönderiyor dedim ya bir yerden alıp bir yere veriyor.
hizmete.
Allah'ın işi bu.
Ay helal olsun yavrularım hiç.
Ha ben de bunları getiriyorum.
İyi yapıyorsunuz valla.
Ben getirdim bunları.
Kağıt toplayarak, plastik atık toplayarak. İnşallah geçin. Yavrum ben seni... Ay, abi vaktimiz var mı Nihat Bey? Çocukları giydirsek bugün.
Başka zaman gelin.
Bir dahaki sefer inşallah.
Yavrum ben size versem ama söz verin bana. Gidip kıyafet alacağız diye.
Ha ben kendim alırım.
E, Kendimiz alırız
Ha.
Ya yavrum
yavrum, kendimiz alırız.
Kendim gider alırım.
ölürüm ben size. Eşofman, pijama. Ben sizin elin...
Aynen kendimiz alırız yavrum ya.
Ya kendileri alırlar canım. E yani
Kendi alırlar.
Yani ben
iş.
Gel.
beraber gider alırım onu.
Abi inşallah git
Gideriz beraber. Aa.
Evet.
alıver abi onlara.
Ben bu çocuklar nerede?
Siz başında durun inşallah şu
Evet.
Ver.
çocuğuma en kısa zamanda ayakkabı, kıyafet inşallah alacağız.
İki kızlar dışarıda oynuyorlar.
Oldu.
Dışarıda arka tarafta oynuyor.
Tamam değil mi anne?
Caminin yanında oynuyorlar.
Oynuyorlar değil mi?
He.
Tamam değil mi anneciğim?
Oldu değil. Sana da helal olsun. Annelik yapıyorsun.
Tabii.
Bundan sonra anneniz bir, bir anlatsana sen kendini Ramazan. İşte size bahsettiğim çocuk buydu.
Ay yavrum.
Bu çocuğun 16 yaşında annesi babası öldü.
Aman.
O,
Vay.